Pazarı.
Şimdi dediğim gibi yaz gelmiş, yazlıkta uyanmışım ben.
Hı.
Ondan sonra bir sabah kahvesine çıkıyorum. Oradan da meyveler alacağım, eve geçeceğim.
Gel bakalım. Emine.
Ben sadece birazcık açık buldum. Gerçi yazlık yerdesin ama yine bile bir tık daha böyle yani çok açık geldi bana.
Yani.
Ama onun dışında hani renk uyumunu, ne bileyim sandaletlerini, çantanı, şapkanı çok beğendim. Güzelsin.
Teşekkür ederim. Yani yazlık yer sonuçta Alaçatı falan.
Ya tamam, yazlık yerde belki çok daha hani şey olabilir ama neticede hani pazar içi olduğu için ben dedim hani bir tık daha kısa mı, uzun mu olsaydı diye düşündüm. Hepsi o kadar ama onun dışında iyisin Merveciğim.
Teşekkür ederim.
Deniz.
Merve, o şapkanı taktığın saç bandı bir saçında kullanıyorsun, bir başka şeylerde ve her yere de çok güzel uyduruyorsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Üzerindekinin rengi çok güzel, mango gibi böyle değişik, hoşuma gitti. Yüzün çok masum, zaten masum, iyice masum
Ya herkes aynı şeyleri söylüyor. Gerek yok. Farklı bir düşüncen olduğu zaman
Teşekkür ederim.
duruyor.
söyle iste. Ya güzel görünüyorsun.
Ayakkabıların güzel, benzeri bir şey 3-4 sene önce kahverengisini almıştım. Yazın giyiniyorsun.
Benim de çok eski bunlar.
Rahat, evet çok rahat. Bir ara bayağı çok vardı onlardan. Kötü görünmemiş. Belki başka bir sandalet kullanabilirdin ama böyle bakınca güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bahar.
Kötü görünüyorsun. Ben böyle giyinmem. Yorum bitti.
Meryem.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Ben seni çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun. Ama sadece ayakkabı ve çantan biraz daha açık renk isterdim.
Evet, ben de hani ayakkabı neyse de çantayı ben de biraz daha.
Evet, renk olarak biraz çok sert geldi bana.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Simay.
Ben dedim ki içimden Merve kesin Çeşme'ye falan gidecek.
Evet, kesin.
Şey diye hayal ettim, böyle sırtı açık bikinileri var ya, senin de var böyle önü kapalı sırtı açık.
Hı hı. Evet. Evet.
Onu giyip altına böyle bol bir şey giyip yine bu ayakkabı giyip böyle Alaçatı'da en son böyle o takıcıların orada bir şeyler almanı hayal ettim senin.
Hı hı. Evet.
Bu da bir tercih tabii ki de. Ben böyle tulumları kendim de yakıştırmıyorum. Sen de güzel durmuş.
Teşekkür ederim.
İçinde siyah var değil mi onun? Hı, var.
Hı hı, evet, var.
Ayakkabın güzel. Ama daha mı kısa olmalı ya bilmiyorum. Ya ayakkabın fazla geldi ya çantan fazla geldi ama askılı olmasını sevdim çantanın. Bir de gözlüğü bence takmalısın gözünü.
Değil mi? <chuckles>
Tuğçe.
Ne diyebilirim yani?
De bir şeyler.
Çok güzel şeyler söyleyeceğim. O şapkanın normal halini biliyorum.
Hı hı.
Bu kadar güzel Ağzımı doldura doldura yorum yapabilirim yani. Çok beğendim çünkü.
Dinliyoruz.
Bu kadar güzel elbiseye uyumu sağlanır. O bağladığın tülün rengi, sonra üzerindeki çiçeğin şeklinin bile uyması. Yani ben çok beğendim. Oğlumu alırım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Oğlunu alırsın.
<laughs> Yani
<laughs> Bir sonraki konsepte inşallah.
inşallah <laughs> yani evet güzel. Çok güzel
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Merve?
gözüküyorsun.
Hı hı.
Hepsi.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Alaçatı'dasın.
Evet.
Tulumun çok şeker, altına giydiğin ayakkabı güzel. Çantan keşke siyah olmasaydı.
Evet, keşke.
Yani koyu bir yeşil olabilirdi veya turuncu olabilirdi, güzel olurdu. Orada kaybolması gerekiyor o çantanın çünkü. Şapkan güzel, sen güzelsin, alem güzel, <laughs> hayat güzel, tarzsın.
Alem güzel.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Aynı öyle ben düşünüyorum. Çok şeker, çok yaşına uygun, çok yerine uygun. Zaten az bir meyve alacaksın elinde.
Hı hı, evet.
Kese
Kahvaltı
Kese
kağıdına.
için.
kağıdı.
<laughs>
Aynen. Tam öyle bir geldin.
Aynen.
Hiç yani abartmadan. Belki o gladyatör sandalet biraz daha dar olsaydı, biraz bol kaldı.
Evet, bunun modeli bol. Yani böyle tam sarmıyor ya da benim bacaklarım aşırı ince olduğu için hiçbiri sarmıyor.
Yani bu gladyatör sandalet tam sarmalı bacakları, yoksa deforme gösteriyor bacakları.
Hı hı.
Belki farklı bir seçim olabilir ayakkabı olarak. Ama o kadar o çiçekler şapkanın arkasında bir dönsene.
Hı hı. Evet, ben taktım onları hepsini.
Ya çok şirin, çok tatlı. İşte Merve. Tarz.
Teşekkürler.
Merve hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Kopyala yapıştır.
Tamam, <laughs> aldım.
<laughs> Yani o kadar böyle tatlı görünüyorsun ki sabah bir kahve sonrası.
Hı hı.
Neredesin? Çeşme'de mi?
Evet, Alaçatı.
Alaçatı'da. Çok mutlu olurum böyle bir kız görsem sokakta. Ne kadar tatlı görünüyor.
Gün güzel başlar değil mi?
Değil mi?
Evet.
<laughs> Enerji.
Enerjik.
Bir selam verir geçeriz değil mi?
Renkli renkli. Günaydın derim
<laughs>
<laughs>
yani.
Ben veririm selam sizi görsem.
Vallahi ben veririm.
<laughs>
Ben de sana günaydın Merve derim ama. <laughs> Aleyna bir çantanı verebilir misin <coughs> Merve'ye? Ben böyle bir hasır çanta istedim elinde.
Teşekkür ederim.
Bu hazır çanta Merve'de daha büyük.
Bu büyük evet.
<laughs> Merve'den büyük.
<laughs> Geri verdim.
Merve içine girebilir yani.
Daha tut be.
Tutayım mı?
Bir zahmet ben istedim.
Ay, çok büyük dediniz diye ondan.
Ben demedim.
Özür dilerim.
Bunun biraz daha küçüğünü kullansan daha çok severdim.
Hı hı.
Çünkü o deriyi yaz zamanında orada çok fazla sevmedim ben.
Aynen.
Ama böyle çok tatlı görünüyorsun. Gözlüğünü tak. Şimdi daha havalı görünüyorsun.
Kamadım. Ay, bugün sakarlığım çok üstümde.
Takamadı.
Varsın.
Teşekkür ederim.
Neslihan biraz daha sade giyinmişsin. Arkadaşlarım pazarda mı çalışıyor? Yoksa onlarla buluşup kahve mi Benim de var.
Yo. Ama pazarda çalışan arkadaşlarım da var.